Anneciğim.
Oh, yarasın kuzuma.
Sağ ol benim.
<laughs> Sen çok mu seviyorsun döneri? Beni mi çok seviyorsun, döneri mi çok seviyorsun?
Döner. Sen ne seviyorsun?
<laughs> Afiyet olsun kuzum. Dedim ki orada eğitimdeyken Muhammetcan dedim beni varıncık dedim. Elime bakar dedim. Kuzuma dedim alayım dedim.
Sana İyiyim ama kesim güzel.
Yetmiş miyim? Kesime bereket. Değil mi? Teşekkür ederim kuzu.
Senin
Senin güzel duaların yeter. Kim ne derse desin.
Önemli değil.
Ağzını yerim senin. Kim ne derse desin. Senin o güzel duaların yeter kuzu.
Evet. Anne çok Anne çok seviyorum.
Ye, helal hoş olsun sana. Rabbim de seni çok seviyor.
Oh.
Oh.
Oh artık. Kapadı videoyu. Yiyeyim ya artık ya. <laughs>
<laughs> Hiç çayını da kapatacağım hadi. Allah seni ne etmeyeyim ha. Oo. Bana öpücük at da bari kapatayım. Kalbim yok mu? <laughs>